Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Ege'nin oyuncaklarını böyle teker teker dizdik. Onları sizlere hem göstereceğiz hem de Ege bunlarla oynayacak. Oynamasını da göreceksiniz zaten. Bu arada burada yanında Ege de var. Şimdi ilk önce böyle Ege'nin böyle tatlı tatlı çok küçük küçük şöyle oyuncakları var. Gördüğünüz gibi Ege de burada. Top da var. Al bakalım. Sonra böyle işte böyle bir şey var. Köpek var. Şu, ip var. Ee, şimdi Ege'nin sık sık oynadığı oyuncaklar bunlar. Şöyle bir tane ara- araba işte arkadaşlar. Sonra hmm, böyle bir araba var. Böyle bir arabası var. Bak Ege. Sonra şöyle bir motoru var işte şöyle çok güzel bakın. Sonra böyle bir arabası var. Böyle de bir oyuncağı var marketten aldığımız şöyle. Bak Ege. Çıngırak gibi kullanıyor. Sonra böyle oyuncağı var. Tam almak istiyor ama şu an itiyor çünkü bunlara bağlı. İşi dağıtmakla arkadaşlar. Şimdi böyle bir şey var. Şöyle her gün oynadığı e, pijama maskelilerin karargahı var böyle. Şuradan şöyle şöyle. Sonra bak böyle şey var. Sonra da şurada bir tane böyle bir şey var. Şöyle bir şey var Ege'de. Sonra şurada kırmızı giymiş bir çocuk var. Sonra burada da bir adam var. Şimdi burada da e, dediğim gibi hayvanlar var. Ve şu hayvanın ne olduğunu bilmiyorum. Çok garip. Tontiş bir hayvan. Evet, Ege inek alıyor. Bütün her şeyi alıyor. Şöyle. Her şeyi dağıtıyor. Ve her gün kullanıyor. Bak Ege. Hiçbir şeyle uğraşmayın, bunlarla uğraşıyor arkadaşlar. Bu arada bunu şey bilenler bilir. Peppa Pig karakteri. Şöyle göstereyim. Yine Asker ama pembe ve asker arkadaşlar, bakın. Değişik bir asker işte. Sanırım Ege topu çok sevdi. Çünkü hep eline top alıyor. Evet arkadaşlar. E, şey, şu neden kız bilmiyorum. Ama kız işte. Ege, o köpek mi? Bakın arkadaşlar, köpek diyor. Evet, bu videonun da sonuna geldik. Hoşçakalın arkadaşlar. Bay bay Ege. Bay bay. Görüşürüz.